Hop hop canlar, çiftliğimize hoş geldiniz. Bakalım çiftlikte hangi hayvanlar varmış?
Canlar, benim adım Minik Fare. Hızlıyım ve cesurum. Hadi abone olmayı unutmayın.
Merhaba hop hop canlar. Ben çalışkan bir eşeğim. Hep yanınızdayım, siz de bize katılın.
Hop hop canlar, ben kurbağa zıp zıp. Gölden selam getirdim size. Hadi birlikte hop hop canlar. Ben Charlie, zıplamayı, koşmayı çok severim. Sizleri seviyorum hop hop canlar. Hop hop canlar. Ben deveyim. Uzun bacaklarım ve eğlenceli hörgücümle buradayım. Siz de abone olup katılın. Merhaba, ben deve kuşuyum. Çok hızlı koşarım ama uçamam. Uzun bacaklarım var ve Afrika'da yaşıyorum. Merhaba hop hop canlar. Ben ayı. Ormanın en güçlü ve en sevimli dostuyum. Hadi bizimle maceraya katıl. Merhaba hop hop canlar. Ben sevimli maymunum. Ormanın en neşelisi. Siz de bize katılın. Hop hop canlar. Ben sevimli bir ineğim. Abone olun. Çok eğlenelim. Hop hop canlar. Hala abone olmadınız mı? Çok üzüldüm. Selam canlar. Ben kaygan mı kaygan, akıllı mı akıllı yılan Şilo. Hadi birlikte sürünelim. Sizi çok seviyorum. Hop hop canlar. Ben zıp zıp kanguru Kani. Enerjim bitmez. Siz de bize katılmak ister misiniz? Hop hop canlar. Ben zebra zıp zıp. Hadi birlikte zıplayalım. Vak vak canlar. Ben minik ördek Vakku. Çamurda yürümeyi, suda yüzmeyi çok severim. Selam canlar. Ben Rico. Ormanın en meraklı rakunuyum. Merhaba hop hop canlar. Ben minik kirpi tırtık. Dikenlerim var ama kalbim yumuşacık. Merhaba hop hop canlar. Ben sevimli bir kediyim. Seni çok seviyorum. Patime dokun, abone olmayı unutma. Ben ormanların kralı Aslan Babu. Sen de bizle hop hop canlara katılmak ister misin? Merhaba canlar, ben minicik tatlış bir pandayım. Bambu yemeye bayılırım. Sizleri çok seviyorum. Hop hop canlar, ben tavşan zıp zıp. Havuçları çok severim ama en çok sizleri selam hop hop canlar. Ben denizlerin en hızlısı balık Bilu. Rengarenk pullarımla denizin altını ışıl ışıl yaparım. Günaydın hop hop canlar. Ben Horoz Topik. Sabahları ben uyandırırım. Hadi güne benimle başla. Merhaba canlar. Ben kocaman bir filim. Hortumumla su fışkırtırım. Şş, muz yemeyi çok severim. Selam hop hop canlar. Ben Mino kivi kuşu. Uçamam ama her şeyi koklayarak öğrenirim.
Sizi hop hop canlar, ben koca yeleli, hızlı mı hızlı bir atım. Beni beğendiyseniz ekrana. Merhaba hop hop canlar, ben Fıstık, ormanın çevik sincapıyım. Ceviz toplamayı ve ağaçlar. Hop hop canlar, ben minik ama çok tatlı bir koalayım. Ağaçlarda uyumayı çok severim. Merhaba hop hop canlar, ben kocaman kulaklı filim. Siz de bana katılın. Hop hop canlar, hala abone olmadınız mı? Çok üzüldüm.